İhbar süresi için bakmam gereken şeyler neydi? Yıl süresine bakacaktım. Burada zaten şeyler yazıyor, onları anlattık zaten. 4 yıldır çalışan bir işçi için ne kadar olur? Hop direkt 8 hafta diyebiliyordum. Çünkü 3 yıl geçmiş mi? Geçmiş, bitti. Artık 25 yıl olsa değişmez artık. Belirsiz süreli bir iş sözleşmesinde 4 yıl bitti. 8. Bakmaya bile gerek yok. Peki 4 ay olsa ne olacaktı? 0-6 ayda ne demiştik biz? 2 hafta demiştik. 8 ay olsaydı peki, yani 0 ile 6 ayı geçmişim artık. Ama 1,5 yılda geçmemişim yani hala 18 ay olmamış. O zaman ne diyecektik? 4 hafta diyecektik. 12 ay 6 hafta arası. Yani 12 ay olsa 6 hafta mı diyeceğiz? Saçmalama. Bu benim önceki videoda yaptığım bir hata. 12 ayda ne diyeceğiz? 1,5 yılı geçmediğine göre 4 hafta diyeceğiz. 24, yani 24 ay olduysa artık peki ne diyeceğiz? 1,5 yılı geçmiş, artık 6 hafta diyebilirim. Peki 36 ay geçmiş mi? Geçmemiş. O zaman 6 haftada kalmış, 8 haftaya çıkamadım. 25 yıl olursa artık, yani artık 36 değil mesela 48 ay olunca 8 hafta. Değil mi? Peki 25 yıl olursa yine 8 hafta. Yani bu ihbar süresi zaten artık 8 hafta, yani 2 ay önceden haber vermek de yeterli artık. Adam 12 ay önceden mi haber verecek? Öyle şeyler olmaz.